Yum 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 yum. Yum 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 yum. Ah, başım ağrıyor çok. Ah. Lan lan. Oha lan dur sen. Oha. Lan oğlum arabama bak nasıl lan? Oha. Arkadaşlar çok güzel araba olmuşum lan. Neden başım ağrıyor dedim. Çünkü dün gece patlama oldu ve Türkmenistan ve babası ortaya geldi. Vallahi. İyi ki zaten olay yani ilk hikayemizin başladığı yer biliyorsunuz Balıkesir ama şu an Ankara'dayız. Bakın o havaya bak. Selman'ın annesi gözleme yapacak. Bunda nükleer bombamız var. Şöyle de aynı koydum ben. Süs olsun diye. Niye? Neyse. Arkadaşlar bu arada biz bir yandan canlı yayın yapıp birazdan canlı yayın yapıp Ali ile konuşacağız. Selman o videoyu video yapmayacakmış. Canlı yayın yapmayacakmış. Canlı yayın. <clears throat> Selman hatta Ali ile konuşma videosunu belki yapamaz. Çünkü size çok odaklanmıyor dedim. Ama neyse sizi seviyor arkadaşlar. Ona abone olun. Allah belanı. Kedinin Amerika'sı geldi lan. Allah. Mal Amerika ya. Gerizekalı kedi ya. Bu gerizekalı kedi Amerikası. Neyse gelin arkadaşlar. Oha arkanda turbo var. Oha lan. Ben Azerbaycan biliyorsunuz. Şeyi uyandırdım. Türkiye yeşil Lamborghini olmuş. Onun babası bu. Benim babam bu arkadaşlar. Benim babam Porsche olmuş. Ne uyandırıyorsun lan ya? Oha ora Azerbaycan çok güzel olmuş. Sen kendine bak ya sağ Lamborghini. Oha ben de güzel olmuş. Allah'ım. Lan bu yine çıldıran nükleer ya. Of Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ne yaptın Türkiye? Ya ben yanlışlıkla patlattım. Babam uyandı. Ağzımızı sıçacak. Ne oluyor burada? Lan oğlum ne oluyor değil mi? Lan Oğlum ne oluyor burada? Döveceğim seni. Ben yanlışlıkla patlattım. Baba ağzıma sıçamazsın ki. Neymiş? Benim turbom var. Hadi bay. Kaç lan kaç. Allah'ım bu çocuk gerizekalı. Lan onu bir tokat atacaktım, kaçtı ya. Tövbe tövbe. Lan! Ah! Allah belanı lan, nereden çıktın? Baba benim turbom var dedim ya, Allah Allah. Oğlum nükleer geri geldi bak Allah'tan diyor. Dua et. Nükleer var. Bak bu Türk, ben İstanbul'da Türk insan. Ben Azerbaycan şans zorbalık yapacağım. Hadi hep birlikte yapak oğlum, gel. Hadi gelin zorbalık yapalım. Ben katıldım. For me be your fresh. Eski anılarım hazır. Be people this house. A memories take my protection now. Check it you sees. En yani anne tel. Gerizekalılar, çocuğuma ne yapıyordunuz lan siz? Azerbaycan ben seninki gibi ta arkadaşın oyayım. Sus gerizekalı, iyilik her zaman kazanır. Gel kardeşim. Gel Azerbaycan. Dondurma alak mı? Neyle alacağız? Benim paramla alırız, hadi gel. Bu gerizekalılar burada küs küs otursun. Gel. Allah al versin seni. Al versin. Biz de burada enerji içeceği içelim hadi. Of gelin ya. Çocuklar ben de gelebilir miyim? Gel usta, senin bir suçun yok. Oley be.
Dondurmacı abla, sonunda bir araba olmuşsun. Evet çocuklar, ben de ne dondurma istiyorsunuz? Abla, benimki karamel, çikolatalı, vanilyalı, üstüne çikolata sos ve renkli gök şey siyah çikolata süsleri. Tamam, hemen yapıyorum. Siz ne istiyorsunuz? Ben full çikolatalı, 3 top çikolata, vanilya sos. Ben de çikolatalı süs. Tamam. Siz ne istiyorsunuz efendim? Ben sadece vanilyalı, çilekli çikolata, üstüne normal çikolatalı süs. Tamam, hemen hazırlıyorum. Tutarı 200 TL tuttu. Ne? Ne? Ya ne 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 demeyin lan. Bak size de almam dondurmayı, ithal edin. He, siz alın şu 200 TL'yi. Senin kaç şeyin var? Cesur çocuk. Az yapacak. Ya abla, benim 2000 TL var kardeş. Uy, ye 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 ye. Tamam. Neyse, gidelim dondurmalarım. Hadi sağlıcakla kalın. Sağ ol dondurmacı abla. Lan bu gözleme nereden çıktı? Sen bana şunları kaldırsana. Tamam. Hadi ezikler, ezikler. Benim bende su bombası var. Sen aç. Puh. Lan ne yaptın? <laughs> Di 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 di. Lan! Baba! Lan! Allah. Aa! Ne yaptın lan? Benim arkadaşıma öyle yapamazsın. Sen beni bana zorbalık yapmaya çalıştın, o beni kurtardı. Senin ben.
Go! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ekber. Er lan dokundum yok oldu. Fış. Lan buraya gelmişsiniz vallahi. Dabine sidaki davaki ya. Rarabita. Lan sus bir Türk ya, bir sus. Senin şarkından da bokundan da bıktım, yeter. Ha hadi sana de dondurma alıp geliyorum. Zort. Zort. Oha lan. Hepimizin kafasına göre almışız. Nasıl yaptım lan ben? Tahmin ettim kardeşim. Al Türk. Al Türk. Sana da Türk. Baba gel. Eşek gibi uçtun gel. Sana dondurma aldım. Oha oğlum, tahmin ettiğimden almışsın. Al. Hadi gel dondurmayı alayım. Fışış. Allah. Gel. Gel bakayım. Hadi herkes dondurmalarını yazsın. Ez babasıyla yan yana hadi. Do mi si mi re do re mi fa si la si de yo yo yo. Da di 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 di. Çocuklar biz dondurmalarımızı bitirdik. Hepimiz değil mi babalar? Evet, evet. Evet. Çocuklar biz bir nükleer konusunda konuşup geliyoruz. Onu Amerikalara atacağız ya. Tamam baba. Tamam baba. Tamam baba. Gidin. Bitti. Lan ne yapıyorsun? Türkmenistan. Tamam. Agalar hadi gelin biz de oyun oynayak. Oğlum be gelin be, ben size baya... Lan ortaya ben geçeceğim. Salaklar, size oyun getireceğim de turbo var, size uçuracağım. Vış. Oğlum oyun çok eğlenceliydi. Azerbaycan. Ben demiştim size. Allah Allah, babalarımız konuda konuşuyorlardı ama hala gelmemiş. Neyse ben de şunu yiyeyim. Tamam ya sen lan. Yedim, çok güzel. Babalarımız geliyor.
Oğlum hazırlanın, gidiyoruz. Nereye? Arkadaşlarla nükleer uçacağız. Ya gelin gelin sarılın bana. Ne oldu lan? Lan gelin sarılın, benim ışınlanma özelliği var. Hadi gelin. 1, 2, 3.